İslam düşmanları memleketimizde yakın geçmişte yakın tarihimizde ve de günümüzde İslam düşmanları eğer alenen İslam'a karşı bir tavır alabiliyorlarsa alıyorlar. Yani pervasızca İslam'ın aleyhtarlığını yapabiliyorlar. Bazen kendi menfaatleri icabı kendi çıkarları için biraz Müslümanlara şirin görünmeleri gerekiyor. Ama asla İslam düşmanlığından vazgeçmiş değiller. Bu durumda yani Müslümanlara Müslümanların Efendim desteğine, Müslümanların efendim teveccüne ihtiyaç duydukları zaman, mesela yakın geçmişte böyle bir İslam düşmanı vardı. Bu e, millete, Müslümanlara ihtiyacı olduğu zamanlar ona göre hareket etmiş. İkili oynamıştız. Müslümanlara şirin görünmek istediğinde İslamdan bahsetmiştir. İslamın e, güzel olduğu, iyi olduğunu söylemiştir. İslam'a kimsenin itiraz etmeyeceğini söylemiştir. Ama o günlerde İslam'a e, dine düşmanlık yapmak, yapması gerektiği zamanda da ikili oynadığı için açık böyle e, tek yüzlü olamadığı için İslam'a karşıyım dememiştir. Şeriat'a karşıyım demiştir. Yani halkın kafasında biraz cahil, bilmeyen İnsanların anlayışında şu oluşmuştur. Sanki İslam başka, şeriat başka. Müslümanlardan nema alınması gerektiği zaman İslam diyoruz. Ama İslam'a dil uzatması, darbe vurması gerektiği zaman da. İslam'a karşıyız demiyor, şeriata karşıyız diyoruz. Veya irtica diyorlardı. Bunu hatırlarsınız. İrtica diye bir kelime uydurmuşlar. Biz İslam'a karşıyız demiyorlar, irticaya, şeriata karşıyız diyorlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. وعلى. <applause>